Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte hileli Toca World nasıl indirilir onu gösteriyorum. Bu benim Toca World'üm, şurada var, burada gösterdiğim gibi. Şimdi Playmods'tan indireceğiz. Playmos daha güzel. Happy Mod hiçbir şey yapmıyor. Playmos daha güzel aslında. Benim Playmos'um burada. Şimdi Petal Search'e giriyoruz. Buradan ama sadece Huawei'lere özel. Yani benim tabletim de Huawei. Petal'e giriyoruz. Benim Google'um çalışmıyor. Google'dan da yükleyebilirsiniz ama Petal'den yüklemenizi tavsiye ederim yani. Petal daha güzel. Petal'e giriyoruz. Şimdi burada birleşik Playmods yazıyoruz. Sabah yeni kalktım. O yüzden burnum biraz tıkalı, pardon arkadaşlar. Şimdi şu yukarıdaki uygulamalar yerine giriyoruz. Ve web yerine değil, uygulamalar yerine giriyoruz. Burada bir sürü çakma Happy Mod falan var. Uyumlu olmayabilir de indirebilirsiniz. Bunu da indirebilirsiniz. Ben aralarından birisini seçmişim işte, hangisini seçtiysem. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bak ben de hileli indirmiş Parks gibi bir şey. İşte gratis, App Gallery falan filan. Şu yukarıda bir sürü şeyler var. Şuradan fazlasını yani umursamayın ama benimki App Parks'ı da indirebilirsiniz. Ben yani böyle şey Playmos'u indirdim çünkü otomatikman kendi evini yapıyor. Yani şu sonra gösteririm. Bir videomda göstermiştim zaten bunu. Neyse, sonra da şuradan sonrasını göze almıyorsunuz arkadaşlar. Ben bir tanesini indirmişim, hangisini indirdiysem. Şunları da aç diyor zaten. Aç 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 aç. Yüklemedim ki bunları ben. Ben bunları yüklemedim. Neyse. Çekeyim bebek çek. Buradan bir tanesini yüklemişim işte. Burada tekrardan yükle yazısı çıkıyor eğer bir tane daha yüklediyseniz. Bir tane yüklediyseniz tekrardan yükle şey çıkıyor. Uyumlu olmayabilir de yükleyebilirsiniz. Ben yüklemedim. Yüklemek istemiyorum yani. O yüzden güvenli olsun diye bir tanesini indirdim işte. Şöyle App Parks'tan da indirebilirsiniz. Şu Toca World'dan.
Çek bebek setini mi çek? Oradan çek. Buradan çek. Bu arada arkadaşlar Toca Boca'ya şey ikili oynama özelliği gelmiş. İkili oynama özelliğini şey nasıl oynuyorsunuz arkadaşlar? Bir video atabilir misiniz? TikTok'tan bulmaya çalışıyorum. YouTube'dan da bulamıyorum arkadaşlar. Lütfen birisi söylesin şunu. Kuzenimle oynamak istiyorum şunu. Kuzenim de inanmıyor arkadaşlar. Lütfen birisi şunu söylesin. Lütfen. Ama çok güzel olur. Ama zoomsuz. Zoomsuz ama. FaceTime'dan da derseniz FaceTime bulamadım yani. FaceTime. Yani görüşürüz. 4 dakika 1 saniye oldu. Neyse. Hepinize hoşçakalın.